Hepinize merhaba canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız? Şimdi şöyle ki biliyorsunuz bu son olarak üçüncü videomuz arkadaşlar. Son olarak üçüncü videomuza geçtik artık. Ve her zamanki gibi bölüm başlarını her zaman buradan yapacağım. Savage ve Wolf Dog Sotun'a yapacağım. Açılışlar hep burada olacak. Bunu düşünüyorum. Zaten bir saatlik yeni yem oluyor ve her defasında buradan açmayı düşünüyorum. Yani pazar günü videosu her zaman buradan olur büyük ihtimalle. Yani ilk videolar buradan olur. Ve düşüncem de buradan olması aslında. Evet, artık yeni bir bölüme başladığımıza göre hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen seri bir şekilde biz burada bir, bir saati geçirelim. Ondan sonra ne kastık ne kazandık hep beraber görelim. Şu an yüz iki nokta sekiz yüz elli iki var arkadaşlar. yüz üç, yani yüz elli iki, yüz üç diyelim biz ona, ona göre ayarlarız. Sıkıntı yok. Şimdilik bu kadar. Evet canlarım, ciğerlerim, şimdi bir saatin sonuna geldik. Bir saatin sonunda bir iki buçuk M gibi para kastık. Bir M nakit. Bir iki üç. Bye şimdi. Oldu mu bu? <laughs> Neyse dur tamam. Şöyle şarkı değil, sıkıntı yok da. Evet, buradan da tabii ki Draki Kulesi'ne gideceğiz. Bakalım Draki Kulesi'nden neler alacağız. Gençler, gençler, gençler bir şey unuttuk. Ben Draki'ye biliyorsunuz J R'den sonra giriyorum. O yüzden Draki'ye değil Monster'a gireceğim. Bakalım bize ne atacak hep beraber görelim. Gençler dedim ki beraber bakalım kutudan ne çıkacak. Tabii ki baş çıktı. Teşekkürler, bu kadardı. <sighs> Evet gençler, Rift'imize girdik. Hadi bakalım kaç tane alacağız hep beraber görelim. Bir öncekinden yüz yirmi sekiz tane var. Şöyle bir otuz tane falan alsak, tutturabilirsek. Elim ısınması lazım ya. Çok oldu. O yüzden çok şey yapıyorum artık böyle. Adını siz söyleyin. Elim alışması lazım. Anlatamadım ya. Öyle işte. <clears throat> Evet arkadaşlar, Rift'in sonuna geldik. Bugün doksan tane kasabildim. Elim yavaştan yavaştan alıştığını görmüş oldum. Bu sayede benim için de iyi oldu. Nagihan'dan bir pırt aldım. Çünkü bunu her defasında yapıyorum ve siz görmüyorsunuz. Evet, doksan taneyi de bunun üzerine ekliyoruz. iki yüz on sekiz oldu. Büyük ihtimalle yarınki Rift'ten sonra bir kutumuzu alırız diyorum. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, şu an D T C'ye geldim. Ve burada kasmayı düşünüyorum. Saat ona kadar. Bir yarım saat falan buradayım yani. Bakalım yarım saatte bir şeyler atacak mı atmayacak mı hep beraber görelim. Buradan çünkü F T'ye kaçacağım. F T'den de J R'ye kaçacağım. Abi dur yerinde artık. Heh, durdu. Şunu da hemen öldürelim. Devam edelim. Evet gençler, bir J R ile bile karşınızdayım. Güzel bir parti var gibi gözüküyor. Bakıyorum iki varıyor. Var evet, iki varıyor. iki mage. Presimiz yok bu arada.
Adam çıktı bu arada. Gerçekten adam çıktı. Yani place yok diye herhalde, anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir gem ile artık veda ediyoruz. Bir gem aldık sadece. O kadar kötü bir partiye denk geldim ki anlatamam arkadaşlar. Oy oy. Evet gençler, görevi aldığımıza göre artık Draki Kulesi'ne girebiliriz. Hep beraber bakalım Draki Kulesi bize neler atacak görelim. Evet arkadaşlar, üç hakkımıza girdim ve sadece sadece şu gördüğünüz şele attı. Başka bir bok atmadı arkadaşlar. Başka diyecek bir şey yok. Sonra şu lanet olası oh, şeyden sonra, güncellemeden sonra atmamaya başladı. Bakalım göreceğiz hep beraber. Evet canlarım ciğerlerim, sonunda oyuna girdik. Yani riftimize girdik. Bu riften de alacağımızı şöyle güzelce alalım ve hanemize Old Draki Box'ı yazdıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Go. Evet arkadaşlar, bugün de Full More Rift'ten yetmiş tanemizi aldık. Bunu
Evet arkadaşlar.
sesiniz gidiyor. <laughs>
Bugünkü yayınımız
Evet, bugünkü yayını Sude yapacakmış. Bugünkü yayını Sude yapmaya karar vermiş arkadaşlar. Tamam neyse, ben şu şeyi alayım bir önce.
Evet arkadaşlar, bugün yemek yapıyoruz.
Ya video açık açık. Şu an bütün sesiniz gidiyor oyuna. Sonra bak bunlar yayınlanacak. Neyse, ünlü olursunuz kardeşim, bir bırak beni.
Kaç tane bira alayım sana?
Ne?
Kaç tane bira alayım?
Bugün için kaç yaşına girdim ben? yirmi yedi. yirmi yedi tane al.
Tamam.
Neyse, bu da videoya gitti. Sıkıntı yok. <laughs> Evet arkadaşlar, Old Draki Box'ımızı aldık. otuz sekiz tane de yarına saklıyoruz. <laughs> Gel sen. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Aa! <laughs> Konuşamadım şu an. Neyse ben kapatıyorum. Onlar gidince açacağım kaydı. Dur. <laughs> Evet gitti. Arkadaşlar gitti. Ee, şu an yalnızım artık. Rahat olabiliriz. Şöyle arkadaşlar, ee, saat kaç? Saat sekiz şu an. Ee, nam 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 nam. ona kadar vaktim var. ona kadar hiçbir şey yapmak istemiyorum. Aa, bir saatlik geniyem var arkadaşlar. Dur. Ben bir saatlik geniyi bırakıyorum. Bir saatlik geniye bırakalım yine aynı slotumuzda. O orada takılsın, ben de orada diğer işlerimi halledeyim. Bugünü kendim arıyorum. Bugün günlerden çünkü on üç Şubat, yani yarın on üç Şubat benim doğum günüm. Pardon, niye oraya konuşuyorsam buradasınız, çok özür dilerim. Normalde buraya şey ikinci ekrana bakıyorum ya, buradan bir yandan kendime bakıyorum. Ay rezillik.
Evet. Yarın on dört Şubat benim doğum günüm. Yani saat şu an on iki olmasını bekliyorum. Ee, ne yazık ki şu da var. Hani tamam bir tık da olsa şu an gülüyorum. O doğum günüm olduğu için. Onun dışında ne yazık ki ülke şartlarından alıyoruz zaten, çok kötü bir durumdayız. Hani ne olacak? Ben bunu sessiz sakin kendi evimde kutlayacağım belki. Sağda solda kutlamayacağım durumlardan dolayı ama olsun. Ne yapalım, bugün ne olduk? Neyse, yarın bekleyelim. Hadi gidelim slota. Canlarım, ciğerlerim. Çarı şu an bıraktım arkadaşlar buraya. Bakalım bir saat boyu takılsın. Üzerimize üç M, ya yüz üç M var düz. doksan K'yı da sanmayın. yüz M var, yüz üç M var pardon. Bakalım burası bize ne bırakacak, hep beraber görelim. Go. Evet, şu an bir, iki, üç, dört tane artı sekiz, iki, dört, altı tane artı yedimize beş tane de Opera var arkadaşlar. Şöyle ki bunları üç yüz elli K'dan falan satıyorum ben. üç yüz elli çarpı dört diyelim. bin dört yüz buradan gelir. yüz elli de burada var. Ee, yüz elli K'dan satıyorum ben bunları. Genellikle altı ile çarparsak dokuz yüz. bin dört yüz artı dokuz yüz artı beş tane de Opera School. beş kere yedi otuz beş. üç yüz elli K'da buradan gelir diyelim. iki bin altı yüz elli, iki buçuk M para kastık arkadaşlar. Buradan buna üç M diyebiliriz çünkü burada <coughs> on üç M vardı. Küsuratlıydı. Hatta yüz üç nokta yüz K diyelim. <coughs> Özür dilerim. Yani üç M gibi nakit para kastık arkadaşlar. Bir saat içerisinde. Bu da güzel. Hiçbir şey yapmadık. İşlerimi hallettim falan derken. İyi güzel, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen çarı biraz madene bırakıyorum. Ben de diğer işlerimi halletmeye başlayacağım. Birazdan görüşürüz. Evet canlarım, acilen hemen videoya girip direkt şeye geçeceğim. Ee, ne onun ismi? J R'ye geçmem lazım. üç dakikası var. Ee, şöyle bir tane küçülme topu, kırk bir tane D C flash ve bir tane Monster Stone'umuz düştü. Bu Monster Stone'a da şeyden sonra zaten gireceğim. J R'den sonra gireceğim mutlaka. Onu şimdiden söyleyeyim ve hadi hızlıca uçalım J R'ye. Hadi bakayım. Evet canlarım, ciğerlerim, J R'ye girdik ve beni hep bu aşağılara atıyor. Ben şu çarpandan sonrayım, onu biliyorum. P S T'miz var, varıyorumuz var. Magemiz var. Güzel bir parti denk geldiğini söyleyebilirim açıkçası. İnşallah böyle de güzel bir parti olur. Arkadaşı daha şimdi klana <laughs> aldım. iki dakika sonra aynı P T'ye düştük. Güzel, sevindim. Hadi bakalım hep beraber görelim nasıl bir J R bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Green Game'imiz geldi. Hadi bakalım ne atacak. Hep beraber görelim ve devam edelim. İnşallah kazanırız. Artık yeni bir item alalım.
Evet gençler, maşallah dediğim beş dakika yaşamıyor. Ne yazık ki kaybettik ve onun üzerine bir de yarım saat falan bekledim yani. Sırf bitsin diye. Neyse, bir gem, bir black gem, bir gram gemle bu işi kapattık. Buradan Drake'ye geçiyoruz. <coughs> Canım ciğerlerim her zamanki gibi <laughs> Savage ve adını unuttum şu an ya. Pardon, çok çok sonradan başlamışım bu arada. World Dog Slotu'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber her zaman gibi bu slottan başlıyoruz. Tabii ki bedava yeni yama olduğu için ben buradan başlıyorum ve bu slotu çok seviyorum. O yüzden buradan başlıyorum genellikle. Hadi bakalım bir saatte ne kasacağız hep beraber görelim. Ben de oran nargilemi yapayım. Nargilemi içeyim, <laughs> keyfini çıkartayım. Hadi hep beraber iyi seyirler gençler. Hadi görüşürüz. <coughs> Gençler gene bitirdim. Şu an ee, geldim tekrardan Rift'e gireceğim ama birkaç dakika sonra gireceğim veya beş on dakika sonra gireceğim. Bilmiyorum. Şimdi nargile yapmam lazım. Tekrardan tuvalete girmem lazım. Onları yapacağım derken birkaç dakika geçecek. Ee, biliyorsunuz Savage ve World of Sword'undaydık. Oradan işte kazanacağımızı kazandık. Şimdi de A F K'ya geçeceğim. Bir on on beş dakika A F K olup ondan sonra şeye geçerim. Rift'e geçerim. Rift'lerden çıkartayım. Ondan sonra bakacağız. Devam ederiz. Dışarı mı çıkarız evde mi kalırız hiçbir fikrim yok. Sıfır. Evde kalırsam zaten büyük ihtimalle çoğu şeyi yapmış olurum. İşte F T S veya J R S girerim. Evde kalmasam da gece artık Drake'de görüşürüz. Evet gençler, full no. Rift'e hepinize merhabalar diyelim. Gidelim ekimizi tamamlayalım ve önümüze bakalım. Evet, Rift etkinliğindeyken şu çarkımızı çevirelim. Üf, aradan çıksın. Sonra unutuyorum ben bunu çevirmeyi, ondan sonra boşa gidiyor. Ay yattığı şeye bak, bok gibi. Vallahi gençler iki üç defa öldüm. otuz tane kasabildim zaten. Pek de öyle şeyim yoktu. Çok modsuz <laughs> girdiğim için. Kasamadık. Hadi Monster Stone'a girelim. Hep beraber bakalım Monster Stone'dan yüzüp yüzecek mi? <clears throat> Evet, bu birlikte keselim istedim. Bakalım bize ne verecek. Hep beraber görelim. Yine tabii ki baş alıyoruz. Anasını satayım ben Monster'dan yüzüm gülmeyecek herhalde ya. Sıçarlar bu işi. <clears throat> Evet, bu birlikte keselim istedim. Bakalım bize ne verecek. Hep beraber görelim. Yine tabii ki baş alıyoruz. Anasını satayım ben Monster'dan yüzüm gülmeyecek herhalde ya. Sıçarlar bu işi. Evet, bu gecenin J R'sinde bir Blue Gem ve bir Black Gem ile kapatıyoruz. Buradan tabii ki de Drake'ye gidiyoruz. Ee, gençler artık bir videonun da sonuna geldik. Bugün günlerden artık on beş Şubat saat saat on ikiyi on üç geçiyor. Yani benim doğum günüm geçtiğine göre artık bu videoyu sonlandıracağız. Drake'ye girdim. üç hakkıma da girdim. Bize sadece ve sadece bir tane Shell kafalık attı arkadaşlar. Tabi bu da hiçbir şey yaramıyor ama olsun. Onu da size göstereyim. Dedim ki videoyu burada kısa keseyim. Artık bundan sonra parça parça atmayı tercih ediyorum. Diğer türlü çok uzun oluyor ve izlemesi çok zor. Ben bile izlerken yoruluyorum zaten yeterince.
O yüzden son durak üçü burada sonlandırıyorum. Artık son durak dörtte tekrar görüşeceğiz. Onunla bir böyle karışık olacak. Vlog tadında da gelecek, birkaç vlog da atacağım şu an tabii ki. Farklı farklı bir şeyler koyacağım işte, karışık bir şey olacak. Bu videoyu artık bitirelim. Böyle olsun. Doğum günümde bitirmek istedim. Böyle bir şeye vesile olsun dedim. Bugüne nasip işte diyeyim. Neyse böyle olsun. O zaman tabii ki her zaman söylediğim gibi eğer bu seriyi beğeniyorsanız ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi öncelikle unutmayın. Söylemek istedikleriniz olabilir, fikirleriniz, birçok şeyiniz olabilir. Bunları da bana yorum yaparak, yorum yazarak tabii ki de söyleyebilirsiniz. Zaten tek tek okuyor ve cevaplıyorum, bunu biliyorsunuz. Son olarak da eğer siz de bu serinin devamını veya diğer serileri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. <coughs> Hastalığım hala geçmiş değil. Hala devam ediyor. Ne yazık ki böyle bir sorunum var. Sebebini hala bir türlü tutturamadım. Ama maalesef devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.